Selamlar herkese. Benim tatlı kızımın da afiyetle yediği ve çok severek yediği bu semizotu yemeğini gelin nasıl yaptığımı size de göstereyim. Öncelikle küçük boy bir soğan kullandım ve yemesi kolay olduğu için ben havucu rendeledim. Aynı zamanda da bulgur kullandım. iki yemek kaşığı kullandım. Çok dolu dolu yapmadım yalnız. Ocağı yaktıktan sonra zeytinyağını tenceremize döküyoruz. Sonrasında da hafif birazcık soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulurken ben suda beklediğim, beklettiğim semizotlarını doğramaya başlıyorum. Neden doğruyorum? Çünkü uzun uzun olduğunda bebeğim onları yemek istemiyor ve ağzından çıkarıyor. O yüzden ben doğrayarak yapıyorum. Bu sırada soğanlarımız hafif bir şekilde kavrulmuş. Artık havuçlarımızı da içine ilave ediyorum. Ve havuçlarla beraber de bir miktar kavuruyorum. Birazcık yumuşaması ve ölmesi lazım sebzelerin. Sebzelerimiz yeterince yumuşak bir kıvama ulaştıktan sonra semizotlarını içine katıyorum ve biraz da semizotuyla artık yumuşamaya ve semizotunun suyu çıkacak arkadaşlar. Siz kapağını kapattığınızda kendi suyuyla pişmeye bırakın. Daha lezzetli olacak. Daha Semizotuna artık bu aşamada açtıktan sonra tuzunu ve bulgurunu da ilave edebiliriz arkadaşlar. Yalnız suyuyla pişsin, izin verin. Daha sonrasında artık bulgurunu ilave edin. Yoksa bulgur bir anda semizotunun suyunu çeker. Ee, ve semizotu yani lezzetli olmaz ve ilave ekstra su katmak zorunda kalabilirsiniz. Neyse, ben kemik suyu kullanıyorum. Kemik suyumu da artık piştikten sonra, yani bir, birazcık piştikten sonra katıyorum. Ve tamamen pişmeye bırakıyorum bundan sonraki aşamada da. İyice bulgurlarının yumuşak olması lazım. Evet, pişti diyebilmemiz için. Ekstra hiçbir su kullanmadım ayrıca. Pişip pişmediğini anlamak için arkadaşlar bulgurlarına yumuşaklığına bakın. Bulgurları eğer yumuşaksa yemeğimiz pişmiştir. Çok güzeldi tadı. Ben şimdi bunu bebeğime yoğurtla beraber, bazı zamanlarda sarımsaklı yoğurtla beraber, e, yediriyorum. Çok seviyor.
Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer kanalımı takip ederseniz ve bana destek olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın ve şimdiden afiyet olsun.